Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Kabe'deyiz, ihramlarımızı giydik, tavaflarımızı yaptık. Efendim bugün ikinci gün Medine'deydik. Size buralardan şöyle bir buraların havasını göstereyim istedim. İnşallah sizler de gelirsiniz, niyet edin yeter ki Allah'ın izniyle. Kalabalık buralar, güzel ibadetler. Efendim şu anda saat kaç bilmiyorum ama gece yarısına doğru gelmiştir. Burası gecesi gündüzü aynı. Efendim buralara geldiğiniz zaman da ibadet, efendim ilim, buralar güzel. İnşallah sizler de nasip olur gelirsiniz. Bütün sizlerin selamlarını ilettim, selamlarınızı bildirdim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arzu ettiğiniz dualarınızı da yaptık. 10 gün daha buralardayız. Yüce Allah her türlü güzel, iyi niyetlerinizi, isteklerinizi kabul eylesin. Hastalarımıza şifalar versin, dertlerimize devalar versin. Bizleri son nefeste imandan, Kur'an'dan ayırmasın. İslam üzere yaşasın, iman üzere bizi huzuruna kabul etsin. Efendim, sıhhat ve afiyet diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Kabe'den, Mekke'den, Beytullah'tan hepinize selam ediyorum. Allah'a emanet olunuz.